İhtiyaçlar sizde, teknolojileri MediaMarkt'ta. Akıllı telefonlardan küçük ev aletlerine, tabletlerden kişisel bakım ürünlerine, televizyonlardan dizüstü bilgisayarlara binlerce teknolojik ürün MediaMarkt'ta. MediaMarkt.
Misli'nin tüyoları öyle çok sevildi ki canlandı. Şimdi canlı bahis tüyolarıyla maçın her anında kazanmaya daha yakınsın. Türkiye'de sadece Misli'de olan canlı bahis tüyolarıyla kazanmanın keyfini Misli ile yaşa.
Selamlar, Migros Yemeğin sunduğu Beşiktaş Samsunspor maç önü programına hoş geldiniz. Ben Umut, sevgili Dilara ile birlikte Beşiktaş'ın hem kısaca olsa Bodrumspor maçını konuşacağız, hem de yaklaşan bir Samsunspor maçı var, onu konuşacağız. Hoş geldin Dilara.
Hoş buldum Umut. Dediğin gibi Beşiktaş Bodrumspor değerlendirmesiyle başlayalım istersen.
Ondan önce bir hatırlatmamız var, hatırlatmamızı yapalım. Migros Yemek Ocak ayına doyuran indirimlerle giriş yaptı arkadaşlar. Seçili markalarda sepette geçerli tam yüz yirmi beş T L indirim uygulanıyor. Üstelik her zamanki gibi sürpriz kampanyalarda devam ediyor. Takipte kalmanızı öneriyoruz diyelim ve Bodrumspor maçı ile ilgili sorunu alayım.
Sen genel olarak bu maç sonrasında Beşiktaş'ı nasıl değerlendirirsin?
Ya açıkçası Bodrumspor'a karşı Beşiktaş yine böyle dudak uçuklatan bir futbol oynamadı. Özellikle ikinci yarının başında Beşiktaş'ın isteği dışında Bodrumspor'un talep ettiği ölçüde top Bodrumspor'da kaldı ve Beşiktaş geçiş hücumlarıyla birlikte farkı üçe çıkartmak için ataklar geliştirmeye çalıştı. Ama Bodrumspor'la ilgili çok kısa söylemek gerekirse şu dikkatimi çekti. Beşiktaş yine Adana Demirspor maçından sonra olduğu gibi iki kenarın da merkeze girdiği ve forveti çokladığı bir yapı gördük. Bununla birlikte yine sol kenardan on numara bölgesini işgal eden Ernest Muçi bağlantıya gelen Ciro Immobile'nin bıraktığı boşluklara atak etmek üzere Beşiktaş'ın rakip kaleye en yakın kullandığı oyuncuydu ama Bodrumspor maçında şöyle bir olay gerçekleşti. Mesela Bodrumspor'a karşı Musrati yedek başlarken Beşiktaş orta sahada Cher Ndour ve Gedson Fernandes'i birlikte kullandı. Ama Beşiktaş özellikle ilk yirmi beş dakikada, yani Gedson'un sakatlık nedeniyle oyun dışı kalmadığı süre zarfında birinci bölgesinden bu iki merkez oyuncusunu bulmakta çok zorlandı. Açıkçası yirmi beşinci dakikada gerçekleşen Gedson Fernandes Musrati değişikliği Beşiktaş'ı farklı bir yapıya büründürdü. O da şuydu. Gedson Fernandes ve Musrati burada iki merkez gibi konumlanırken Musrati oyuna girdikten sonra biraz daha stoperlere yakın bir altı numara olarak kullanıldı ve Cher Ndour burada biraz daha özgürleşerek ileriye doğru kat etmeyi başardı. Burada Beşiktaş yine Musrati'nin savunma göbeğine yaklaşmasıyla birlikte iki tane stoperini kenarlara çekti ve koridorları boş alan bek oyuncuları orta sahanın yarısına geçerek rakip kaleye biraz daha yaklaştı. Beşiktaş'ı bu formasyona geçirdiği için Gedson Fernandes Musrati değişikliğinin önemli bir yapıda olduğunu düşünüyorum ki Musrati girdikten sonra oyun kurulum fazında görevleri azalan Cher Ndour Burada yine serbest oyuncu rolündeyken Rafa Silva'nın yaptığı bir ortaya da ceza sahası içine koşu atarak skorla bitirmeyi başardı. Bu açıdan Cher Ndour'un bu kullanımının da olduğu ortaya çıktı ve bence değerli bir goldü. Bir ikinci önemli olan şey de şu. Beşiktaş'ın genel olarak harika bir doksan dakika geçirmediğinin altını çiziyorum ama Beşiktaş'ın bu maçta sağ kanatta kullandığı veya sağ bek diyelim, sağ bekte kullandığı Onur Bulut'un bence tüm çizgiyi kullanma ve koridorda topsuz koşu atma konusunda Jonas Svensson'dan daha uygun bir oyuncu olduğunu kanıtladı. Yani kısaca şöyle söyleyebiliriz. Bir oyun planı açısından o plana uygun olan ortalama oyuncu o plan dışında kalan iyi bir oyuncudan çok daha verimli olabiliyor. Ha bunu bir Onur Bulut övgüsü olarak söylemiyorum. Bu şekilde almayabilirsiniz ama Onur Bulut'un Svensson'un yapamadığı şekilde hücumda Beşiktaş'ın hücumlarını şekillendirmesi ve genişletmesi ve burada savunma arkasına atılan boş koşularda, yani işin hücum tarafında bence Svensson'dan daha uygun bir oyuncu olduğu sonucuna yaptığı asistten sonra ulaşabiliyoruz. Dediğim gibi Beşiktaş daha klasik bir yapıdayken Svensson özellikle işin savunma tarafında Onur Bulut'tan daha iyi bir oyuncu ama Onur Bulut önündeki kenar oyuncusu merkeze kayıyorken ve Şenol Hoca tarafından da işte bu sezon Serdar Hoca tarafından da sağ açıkta da kullanıldığı hesaba katılırsa daha iyi bir hücumcu bek diyebiliriz. Dolayısıyla Beşiktaş'ta yediği sağ dışı baskı yüzünden birçok özellikleri törpülense de özgüven kaybından dolayı Onur Bulut'un ben bu maçta Beşiktaş'ın planına epey katkı sağladığını düşünüyorum. Bu Cher Ndour'un serbest kalması ve Onur Bulut'un hücum katkısı dışında da çok dikkatimi çeken bir şey olmadı açıkçası Bodrum maçında.
O zaman Beşiktaş Samsunspor maçına geçelim. İlk sorum, Samsunspor'u bu sezon özelinde nasıl gördün?
Ya açıkçası Samsunspor benim ilgiyle takip ettiğim ekiplerden biri. Ben sezonun başında ilk hafta oynanan Samsunspor maçından sonra da Beşiktaş'a karşı Samsun'un iyi bir futbol oynadığını söylemiş ve Samsun'u bir Bundesliga takımı gibi gördüğümü söylemiştim. Açıkçası bu sezon Samsunspor'da Türk futbol severlere doğru yolun nasıl inşa edildiğini ve doğru yolun nerede olduğunu gösteren, bence kendi ölçeğindeki beklentileri çoktan aşmış bir takım. O da şu: aynı kadroda ısrar etmenin ve kadro istikrarı sağlamayla birlikte oyuna aynı perspektiften bakan teknik direktörleri peş peşe işe almanın takımı ne kadar geliştirdiği ve ileriye attığı konusunda bence Samsunspor çok güzel bir örnek bu sezon ve Samsunspor yine pres temelli bir oyunla rakiplerine üstünlük sağlayan, yine Beşiktaş'ı çok çok zorlayan ve oyunsal anlamda mağlup eden Göztepe'ye birazcık benzetiyorum ve yine beklentileri karşılamış Göztepe ile Samsunspor'u kıyaslamanın ben güzel bir fikir olduğunu düşünüyorum. Mesela Göztepe Samsunspor'a göre rakibin stoperlerini kendisine av olarak belirleyen ve üçüncü bölgede topsuz oyunda daha fazla kalabalık olan bir takım. Mesela Göztepe burada rakibin hiç nefes almasını sağlamıyor. Samsunspor ise rakiplerine daha ziyade orta alanda pres temelli bir baskı yapan ve orta sahada kaptığı toplarla Kaleye hızlı gitmek isteyen bir takım. Mesela Göztepe'nin rakip stoperleri ne kadar av olarak gördüğünden bahsetmiştim. Samsunspor'un kendisine belirlediği hedef şu. Samsunspor biraz daha rakip stoperlere yaklaşan orta saha oyuncusunu kendine av olarak belirleyen bir takım ki son hafta attıkları Kayserispor'a karşı golde de yine orta saha oyuncusunun kötü bir kontrol yaptı ve kötü kontrolden sonra Samsun'un üç dört kişiyle birlikte etrafını sardığını görüyoruz. Yani Göztepe ile Samsun'u birbirinden ayıran en temel şey bir oyunun boyunu kısaltma konusunda yaptıkları baskı. Mesela Göztepe daha önde basmak isteyen bir takım olarak orta saha çizgisine kadar yaklaştırıyor savunmalarını. Samsun'un savunma çizgisi biraz daha geride diyebiliriz ve genellikle kendi yarı sahasında bekleyen bir takım. Bundesliga'yı yakın takip eden izleyicilerim için Göztepe'yi bir Wolfsburg, Samsunspor'da bir Frankfurt olarak özetleyebiliriz. Göztepe toptan daha feragat eden ve pres temeliyle birlikte sahaya hükmeden bir takım. Samsunspor topu Göztepe kadar rakibe bırakmak isteyen bir takım değil. Samsunspor'un bence Göztepe'den en büyük farkı da toplu oynaması gerektiği maçlarda Göztepe'den daha iyi bir takım olması. Bu da işi Beşiktaş açısından daha da zor bir hale getiriyor bana soracak olursan. Ve burada Samsun'un genellikle ilk dikine pası alan orta saha oyuncusuna baskı yaptığından bahsetmiştim. Bu maç özelinde de değişebiliyor. Samsun'un bu sezon birçok pres paterni denediğini gördük. Mesela yine son haftalarda oynanan Trabzon maçına bakalım. Samsunspor Trabzonspor'a Holse ile birlikte dikine pas alan ilk oyuncusunu yani Lundstram'ı kontrol ederek sol kanattan ikinci bir sol beke çıkmış ve Muandil Manci ile de diğer oyuncuyu kontrol edip burada Trabzon'u sağ bekine uzun oynamak zorunda bırakmıştı. Samsunspor'un Beşiktaş'a karşı nasıl bir pres kurgusu işleyebileceği üzerinde fikirler yürüteceğim ama Samsunspor'un tek bir pres planı olmadığını da altını çizmek isterim.
Peki Beşiktaş'ın Samsun'a karşı nasıl bir tehdit üretebileceğini düşünüyorsun?
Ya açıkçası Beşiktaş'ın özellikle Samsunspor gibi orta sahada kaptığı toplarla hızlı bir şekilde rakip kaleye gitmek isteyen takımlara karşı şu planı geliştirmesi lazım. Sezon başından beri bu konuda hiç gelişmedi ama Beşiktaş'ın bu maçta tabiri caizse oyunu öldürmesi lazım. Bu da tempoyu kontrol etmekten geçiyor. Beşiktaş burada yine son haftalarda olduğu gibi tempoyu ayarlama konusunda eksi bir performans sergilerse ve maç bir Samsun kalesinde bir Beşiktaş kalesinde oynanırsa Beşiktaş'ın burada çok büyük bir dezavantaj yaşayacağını düşünüyorum. Çünkü Samsunspor bu gitgelli oyunda Beşiktaş'tan fiziksel olarak ve atletizm anlamında daha kaliteli bir takım olduğu için çok büyük avantaj devşirir. Burada Serdar Topraktepe'nin ben Fenerbahçe maçı gibi bir hale büründürmek isteyeceğini tahmin ediyorum Samsunspor maçını. Dolayısıyla Beşiktaş burada maçın rengini Samsunspor'un vermesinin önüne geçebilmeli bir şekilde. Bunun da bence temelinde üçüncü bölgede çok basit top kaybı yapmamak yatıyor ve Beşiktaş burada biraz daha oyunu yavaş oynayıp asıl enerjisini Samsunspor'un hızlı ataklarında geri dönüşe vermeli diye düşünüyorum. Ve bu bağlamda Beşiktaş'ın bu maçta teknik kapasitesi yüksek bir on bir değil, daha geriye dönüşlerde takıma artı katabilecek en atlet on birini çıkartması gerektiğini düşünüyorum sahaya. Ve burada Samsun'un Trabzon'a yaptığı baskıdan bahsetmiştim. Ben Beşiktaş'a karşı da böyle bir plan geliştirebileceklerini düşünüyorum. Mesela Beşiktaş oyun kurarken Samsunspor Masuaku'dan ziyade Beşiktaş'ı yine Uzun toplarla birlikte Svensson'a yönlendirecektir. Dribbling kapasitesi ve geçişleri daha zayıf olan Svensson'a yönlendirecektir. Bu bağlamda yine Mouandilmadji'yi Beşiktaş'ın sol stoperine, sol kanattaki oyuncusunu da Beşiktaş'ın sol stoperine vereceğini ve burada Holse ile birlikte oynaması dahilinde Al Musrati'ye birebir oynayacağını düşünüyorum ki ligin ilk maçında da Thomas Reis özellikle Musrati'ye yaptığı baskıyla Beşiktaş'ı raydan çıkartmıştı. Burada Beşiktaş'ın şöyle bir avantajı oluyor. Yine Beşiktaş'ı iki kenar oyuncusu merkeze giriyormuş gibi çizelim. Beşiktaş burada Svensson'a attığı uzun toplarla birlikte direkt bir şekilde Samsun'un sol beki Bola ile birlikte birebir fırsatı buluyor. Ve Bola'nın Svensson'a yaklaşmak için biraz daha öne çıkması Samsunspor'un atletizm anlamında çok önde gelmeyen savunmacılarından biri olan Van Drongelen'in bölgesinde ciddi bir boşluk bırakıyor. Burada Beşiktaş hem ileri uçta kullandığı Ciro Immobile ile hem buradan getirmesi muhtemel Rafa Silva ile birlikte Samsun'un bu kanadını işleyebilir. Ama bir de şu ihtimal üzerinde durmamız lazım. Diyelim ki Samsunspor Beşiktaş'ın iki stoperine baskı yapmadı ve Beşiktaş'ın birinci bölgede fazla pas yapmasına izin verdi. Orada da şöyle bir şablona bürünebilir maç. Samsunspor burada Beşiktaş'ın iki merkez oyuncusuna birebir oynar ve burada Musrati'yi Holse ile birlikte gölgeler ve topa Mouandilmadji'yi koşturursa Beşiktaş'ın burada ileriye çıkışlarda boş oyuncusu neredeyse kalmıyor. Bu da Beşiktaş'ı yine uzun topa mecbur bırakabilir. Ve ben bu bağlamda Samsun'un ikinci stopere baskı yaparak başlaması durumunda bile maç içerisinde bir iki kez Beşiktaş tehlikeli atak gerçekleştirdikten sonra bu formasyona çekilip biraz daha kendi kalesine hatlarını yaklaştıracağını düşünüyorum. Beşiktaş'ın burada kendi ortalamalarının üzerinde uzun top atacağını tahmin ediyorum Samsunspor'a karşı. Ama uzun top attığın zaman da Beşiktaş'ın şu planı gerçekleştirmesi gerekiyor. Özellikle santraforun burada iki Samsun stoperinden hava topunu alamasa bile düşenleri toplama konusunda Beşiktaş'ın ekstra bir plan geliştirmesi gerekiyor. Ben Beşiktaş'ın en atlet on birini ve en fiziksel kapasitesi yüksek on birini çıkartacağının altını çizmiştim. Mesela bu bağlamda Gedson Fernandes, Ndour ve Musrati'nin birlikte oynayacağını düşünüyorum. Burada da Gedson Fernandes yine on numarada başlayıp klasik dört iki üç birde zamanla ikinci bir merkez istasyonu olarak sekiz numaraya kayabilir. Ama ben şunu da yapabileceğini düşünüyorum Serdar Hoca'nın uzun top çok atması durumunda. Beşiktaş yine Rafa Silva'yı soldan half space'e konumlandırırsa Cher Ndour Immobile'ye en yakın oyuncu olur. Cher Ndour burada atılan uzun toplarda hem rakibi bozma anlamında hem uzun topu kazanma anlamında bir fark yaratır ve Beşiktaş dönenleri Rafa Silva ile işte Muçi ile ve Gedson Fernandes'le birlikte toplayarak Samsun kalesine yakınlaştırılabilir. Bu aslında bu maçta Cher Ndour'un Jose Mourinho'nun Fellaini'yi kullanması şeklinde kullanabileceği yoluna da bizi sokuyor. Dolayısıyla ben Serdar Hoca'nın birinci bölgeden ikiye çok sağlam geçişler yapamadığı bir denklemde uzun topu çok fazla deneyeceğini ve Samsunspor maçını bir Fenerbahçe maçıymış gibi algılayacağını tahmin ediyorum açıkçası.
Bir diğer sorum da Beşiktaş'ın ilk on birinin nasıl olacağını bekliyorsun yönünde ama öncesinde bir hatırlatmamız var.
Tabii. MediaMarkt uygulaması yenilendi. Hemen indir, MediaMarkt Club puanları kazan ve sana özel avantajların keyfini çıkart. Çeşit çeşit teknoloji ve fırsatları kaçırma diyelim ve Beşiktaş'ın on birini dizelim dilersen. Beşiktaş'ın kalesine Mert Günok'u bekliyoruz ki bu ayın en iyi oyuncusu Beşiktaş adına açık ara. Sağ bekte ben Onur'un son maçki hücum katkısına rağmen klasik bir dizilimde Svensson oynayacağını tahmin ediyorum. Sol stoper Uduokhai'yi yine son maçta iyi oynayan Bahtiyar'ın sağ stoper oynayacağını tahmin ediyorum. Sol bekte Masuaku'yu bekliyorum. Orta sahada Beşiktaş Al-Musrati'yi kullanır. Yanında Cher Ndour'u biraz daha sekiz numara bölgesine kaydırır. on numarada Gedson Fernandes. Sağda Rafa Silva ve ben bu maçta Ciro Immobile'nin partneri olarak Semih'in oynayacağını düşünüyorum. Yani Beşiktaş'ın yine kenarlardan merkeze kayacak oyuncularla birlikte merkezi kalabalık tutacağını düşünüyorum ama burada şöyle bir farklılık olabilir bu maçta. Musrati yine tek merkez olarak çizelim. Gedson Fernandes ve Cher Ndour burada bir partnerlik kurar. Rafa Silva'yı klasik on numara olarak, Ciro Immobile'yi sağ forvet olarak, Semih'in de ben sol forvet olarak buradan kayma yapacağını düşünüyorum ve Beşiktaş'ı klasik bir dört bir iki bir iki formasyonunda bekleyeceğimizi düşünüyorum. Burada Beşiktaş'ın fiziksel kapasitesi en yüksek on biri tercih etmesinin getirisi olarak Semih bence ilk on birdeki yerini alacaktır. Ama burada şöyle bir durum var. Semih Beşiktaş'ın atacağı uzun toplarla birlikte yine Cher Ndour özelinde söylediğim kadar güçlü olmasa da özellikle rakip stopere bu hava topunu kolayca vermez. Burada en azından Muçi'yi tercih etse Beşiktaş, Semih'ten aldığı avantajı alamaz. Dolayısıyla Beşiktaş'ın çok fazla uzun top deneyeceği için burada iki santraforunu birlikte kullanabileceğini düşünüyorum ben. Ama burada Semih ve Rafa Silva'nın kaymaları çok şiddetli ve çok çabuk bir şekilde yapması gerekiyor. Çünkü Samsunspor'da oyun kurulumunda burada iki bekini çok fazla kullanıyor. Bu maçta Samsun'da oyun kurulum fazında biraz daha dengeleyici bek olarak kullanılan ve pasları dağıtan oyuncu olarak kullanılan Zeki Yavru'nun sarı kart cezasından dolayı İstanbul'a gelmeyeceğini biliyoruz ama Samsun burada hem kanat bek olarak Bola'yı hem de sağ kanat bek olarak Schindler'i kullanabilir. Ki Schindler de aslen bir sağ orta saha oyuncusu. Dolayısıyla Samsun'un burada oyun kurmanın başlangıcında ben Bola'dan ziyade Masuaku'yu ikiye bir yakalamak için burada Emre Kılınç'ın yanında Schindler'i kullanacağını düşünüyorum. Dolayısıyla bu da Semih'in aslında ciddi bir savunma görevi olduğu sonucuna ulaştırıyor beni. Ki Samsun burada ezberlediği şekilde Bola'yı da hücuma katarsa burada da iş Rafa Silva'ya kalıyor. Dolayısıyla Beşiktaş merkezi toplu oyunda kalabalık tutarken top kaybından sonra aniden baskı yapmalı ve pozisyonun gerçek bir formasyon geçişini çok çabuk bir şekilde sağlamalı. Özetlemek gerekirse de Samsunspor'un fiziksel anlamda Beşiktaş'ı zorlayacağı, Beşiktaş'ın iki stoperine birlikte baskı yapacak bir formasyonla maça başlayacağı ama dakikalar ilerledikçe kendi yarı sahasına çekilen ve Beşiktaş'ı birinci bölgede daha fazla pas yaptıran bir şekilde bürüneceğini düşünüyorum. Beşiktaş'ı Svensson'a yönlendirmelerinden sonra Svensson'la Rafa Silva'nın burada kuracağı partnerlik Beşiktaş'ın Samsun'un sol kanadından atak geliştirmesini ve belki de gol bulmasını sağlayabilir. Ama ben genel anlamda Beşiktaş'ın bu maça favori olarak çıkmadığını düşünüyorum ve yüzde elli beş Samsun tarafında yer alıyorum açıkçası. Bir de tüm bu taktiklerden bağımsız şekilde Beşiktaş'ın hakikaten maçı kazanmayı dert eden oyuncularla oynaması gerekiyor. Yani Beşiktaş sahaya çıktığı anda o günkü iştah seviyesi bence dışa vuran bir takım. Dolayısıyla Beşiktaş burada hakikaten maç planı konusunda Samsun'u mat etmek isterse bunu başarabilir. Samsun'un belli zayıflıkları var ve ben burada bir parantezde Serdar Topraktepe'yi açmak isterim. Serdar Hoca genellikle Beşiktaş'ın favori olarak çıktığı maçlarda üç puan alma konusunda zorlanabiliyor ama Beşiktaş'ın hedef maç olarak belirlediği maçlarda maç planıyla bence kendisini kanıtlamış bir isim. Dolayısıyla özellikle Samsun'un bu kendi sol kanadındaki zafiyetini işleyecek ve Beşiktaş'ı en fiziksel kadrosuyla birlikte sahaya çıkartacağını düşünüyorum. Bir şeyin altını çizeyim. Beşiktaş şu anda ligin en fazla uzun top deneyen takımı ve kendi ortalamasının üzerine çıkacak bir doksan dakika geçireceğini tahmin ediyorum.
Dilersen programımızı sonlandıralım.
Ağzına sağlık. Teşekkür ederim için.
Ben teşekkür ederim.
Migros Yemeğin sunduğu Beşiktaş Samsunspor maç önü programının sonuna geldik. Beşiktaş'ta bir teknik direktör gündemi var. İsminin açıklanmasının ardından biz de kendisini inceleyecek bir video çekeceğiz. O zamana kadar görüşmek üzere. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Her türlü yorumu bekliyorum. Hoşça kalın.